yirmi dokuz Ekim Türkiye Cumhuriyeti Bayramı en büyük bayramdır. Tüm insanlık için kutlu olsun. Büyük Atatürk'ün kurucu önderliğinde vatansever atalarımızın ve büyük Türk milletinin tarif edilmez fedakarlıklarla kurduğu Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıldönümü kutlu olsun. Ata Kültür Yuvası Platformu ailesi olarak varlığımızın temeli özgür ve bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında başta Cumhuriyetimizi kuran Ulu Önder Atatürk ve yol arkadaşları olmak üzere bu yolda canını, kanını ve emeğini veren tüm şehit, gazi ve fedakar atalarımızı rahmetle ve sevgiyle yad ediyor, insanca yaşamamızın sebebi olan bir asırlık Cumhuriyetimize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Asırlık Cumhuriyetimiz, şanlı tarihimiz ve umutlu geleceğimizle, vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır ilkesiyle ilelebet payidar kalacak olan ve bize atalarımızın emaneti Cumhuriyetimizin yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç yüzüncü kuruluş yıl dönümü bir kez daha kutlu olsun. Gelecek nesillerce yaşanacak, asırlarca kutlanacak nice yüzlerce senelere.